Ve kanserle mücadele etmek için hepimiz potansiyel kanser hastasıyız.
Plastik atıklar doğayı bozmakla kalmıyor, ekolojik yıkıma yol açıyor ve insan yaşamını olumsuz etkiliyor. Uluslararası Su Elçileri Federasyonu'nca Kars'tan Edirne'ye 100. yıl plastik terörüne karşı plastik çöp toplama yürüyüşü yapıldı.
Yok, çok taş.
Kars'tan yola çıkan 30 kişilik grup plastik çöp toplaya toplaya Edirne'ye ulaştı. Yürüyüş 93 gün sürdü. USEF 13 Eylül'de doğaya verilen zararları önlemek, su kaynaklarını ve doğayı korumak, sağlıklı bir yaşam biçimine ulaşmak, toplumda farkındalık oluşturmak amacıyla İnsanı Dönüştür projesi başlattı. Proje kapsamında 30 USEF üyesi Kars Ani Ören yerinde plastik çöp toplama etkinliği için bir araya geldi. Ardından Edirne'ye doğru yürüyüşe geçti. 93 gün süren yürüyüşün Yunanistan'a açılan İpsala sınır kapısında son buldu. USEF Başkanı Özgür Aydınca ellerindeki plastik atıkları belediyeye teslim ettikten sonra herkesin potansiyel kanser olduğuna dikkat çekti. Gözyaşlarına hakim olamayarak saçlarını kazıttı. Aydıncak yürüyüşün zorluklarını anlattı.
93 gün sürdü. Kar, yağmur, fırtına her şeyi gördük. Aramızdan rahatsızlanan arkadaşlarımız oldu. Ben de uzun süre hasta halimle hala yürümeye devam ettim.
USEF Genel Başkanı kanser hastalığına dikkat çekti.
Çünkü tüm dünyada plastik pandemisi çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Plastik pandemisiyle mücadele etmediğimiz takdirde bugün benim saçımı kazıttığım gibi hepimizin çevresinde insanlar kanser hastalığına yakalandığından dolayı saçlarını kazıtmak zorunda kalacaklar. Bu akıbeti onlar da yaşayacak.